Oynadı, topluyor.
Neyi topluyorsun sen? Oyuncakları topluyor mu?
Oy, aferin benim oğluma.
Kimin oyuncakları? Yakup.
Ablasının eviyle oyun oynuyordu deminden beri. Oyunu bitti, topluyor oğlum. Aferin benim oğluma ya. Akıllı benim oğlum. Ne oldu? Çok da çabuk sinirleniyor ama. Çok da çabuk sinirleniyor. Heh. Hadi götür onu sen Alper abiye ver. Alper abi kaldırsın onu, tamam mı? Ay ay. Tamam. Peki tamam. <laughs> Selamlar, nasılsınız? Bizler iyiyiz çok şükür. Sizler de iyisinizdir inşallah. Ali birazdan işe gidecek. İşe gitmeden önce şöyle bir çay ve kekle dedim bir şeyler yiyelim. Öyle gitsin istedim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ha kuzum. Onu da koydun mu? Aferin benim oğluma. Gel şimdi ben sana kek yedireyim. Dur.
Çatal, benim çatalım o.
Ah, aç ağzını. Tamam. Ama bak sıcak çay var annem. Ali sen istersen çayını al onu. Ne yapıyorsun sen onunla? Dur oğlum dur, öyle değil. Al.
Sallama sallama masayı, çayımızı döktün.
Çay götürün.
Çayı da döktü. <laughs> Salladı masayı. Ablasının oyuncaklarıyla oynuyordu. Baktım ellemedim. Hiç de güzel dedim. Kendi başına oynuyor dedim.
Elleme.
Baya.
Sonra bir baktım kendi kendine oyunu bitmiş topluyor. Topladı götürdü abisine verdi.
Baba. Baya.
Bayağı mı istiyorsun? Ne parası istiyorsun sen?
<laughs>
Hadi.
He?
Görüyor musunuz? Para istiyormuş.
Baba.
Al.
Oy, ne yapacaksın sen parayı? Ne yapacaksın? Para göz. Sen şimdiden böyle para göz oldun ya. Bu ne böyle? Ne kadar ayıp.
Döktün döktün.
Aldı parayı gidiyor. Kumbaraya at hadi, abinin kumbarasına. <laughs>
Atma.
Aldı parayı gitti vallahi.
Gel. Gel kek. Gel kek vereyim gel.
Dur annem yavaş, masayı sallamayın.
Babamı ısıtırsana elinden.
Al kızım, aç ağzını. Aç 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 aç. Aferin.
Ne yaptın?
Dün yapmıştım keki.
Ayağım.
2-3 dilim kalmış. Onun akşam da yedik çocuklarla biz. 2-3 dilim de yine 1-2 dilim daha var da. Şimdi çocuklar biraz oyun oynuyorlar öbür odada.
Ne olmuş?
Birazdan da onlara meyve suyuyla falan veririm, yerler.
Sen o parayla ne alacaksın? Parayla ne alacaksın ne? Hı? Ne alacaksın kek?
Üf diyor. <laughs>
Yetmez mi o para yoksa? He?
Kolunu çarptı. Gel öpeyim de geçsin.
Bir tane daha verebilir misin?
Gel aşkım.
Yavaş yavaş yavaş.
Oy oy oy.
Bir tane daha istiyorum.
Al.
Heh. Nam nam. Yavaş annem, her defasında çarpıyorsun şu sehpaya ya.
Sen parayla ne alacaksın ne?
Ya.
He?
Ya ya.
Ne alacaksın parayla?
Ya.
Yo diyor.
Bir şey almayacaksın mı?
Tatadan.
Ha. O zaman şöyle yapayım ben.
<laughs> Ha, para yok, saklıyormuş arkasına.
Ver bir dakika parayı bana.
Ta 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 tam diyor.
Parayı bana ver.
Fokus fokus.
Hangisinde? Bul bakayım. Hangisinde? Göster.
Dur yavaş.
Elinle vur ama elinle göster. Hangisi bu de? Göster, elinle tut.
Hangisini seçiyorsun? Hangisini?
Bu mu bu mu bu mu bu mu? Baya. Bu da.
Hangisinde para?
Bu.
Aferin benim oğluma.
Bildi.
Ben de. Ya ben de.
Aferin kuzuma ya.
Ben de ya.
Ver bir tane daha.
Ben de.
Ya Yakup ne yapıyorsun?
Döndüm.
Yakup hangisinde?
<laughs> Yandım diyor.
<laughs> Yakup hangisinde?
<laughs> Sıcak çaydan içti, yandım diyor.
Sen onu söyledin. Kim bilecek? Yakup. Yakup. Hangisinde?
Bu.
Bunda mı?
Ya.
Kaybettin. Yakup bildi.
Tamam, bir daha yap. Bir daha yap babası. Dur annem, dur annem, dur. Dur, vereceğim ben sana.
Hadi.
Ya. Bay bay güzel yaptım ama.
Hile mi yapıyor yoksa kızım baban?
Evet.
Hileci. Şuna bak ya.
Hile yap.
Yandın mı Yakup?
Kızımı da kandırıyorsun.
Yanarsın, yanarsın.
Ah.
Yandım.
Ay. Yeniden yap bu sefer bileceğim baba.
Çatalımı ne yaptın? Tamam yeter ama son bitti.
Son bir tane daha yap.
Al, hadi al da git hadi.
Son bir tane daha yap bileceğim bu sefer.
Ah sen de.
Bir sefer ben bileceğim baba. Ben.
Tamam bildin zaten.
Ali işe gitti. Yakup'un da çok uykusu var ama uyutmayı düşünmüyorum. Bugün anneme gitmeyi düşünüyorum bakalım. Şimdi hazırlanıyorum. Aradım annemi, gel dedi. Dışarıda güneşte oturuyorum dedi. Hava da çok güzel dışarıda. Çocuklara dedim hadi hazırlanalım. Bugün anneme yolcuyuz bakalım. Yarın inşallah annemde sizlere güzel videolarla gelirim. Bir gün annemde kalacağım. Oradan sonra da kayınvalidemin yanına geçerim. Bir gün de yani kalabilir miyim bilmiyorum ama yarın normalde okul var. Ailenin okulu var yarın. Artık bakacağız, bir şeyler düşüneceğiz. Olmazsa yarın okula gitmez, salı günü gider. Parka da çocuklar gelmiş. Çocukları parka indireyim diyordum. Sonra ya dedim anneannelerine götüreyim. Orayı daha çok seviyorlar. Bütün arkadaşları orada çünkü. Arkadaşlarını özlüyorlar. İyisin dedim. Oraya gidelim biz. Ben de diyorum ki böyle niyetlendim anneme gitmeye. Anneme gideyim diyorum. 2-3 gün annemde kalayım falan diyorum. Ali dedi ki yarın okul var ya dedi. Ne okulu ya diyorum. Okulu yok ki diyorum. Perşembe günü okul diyorum. Aylin gitmiyor mu diyor. <laughs> Ay ben de alışamamışım Aylin'in okula başladığına. Çünkü cuma günü sadece bir gün gitti. İşte normalde 5 gün ana sınıfları. Yarın gitmesi gerekiyor normalde. Bugün biraz ayağını da şey yaptı ya. Benim gündüz yüklediğim videoyu izleyenlerin haberi vardır. Aylin merdivenin son basamağında düştü ve ayağını burktu. Biraz işte nazlanıyor, şey yapıyor. Okula da böyle gitmek istemiyor. Hem gitmek istiyor hem anne ben senden ayrılmak istemiyorum falan diyor. Anlatıyorum, konuşuyorum ama işte çocuk sonuçta öyle öyle alışacak. Hep öyle alıştılar. Büyükler de o şekilde alıştı. Ben de hani çok da şey yapmak istemiyorum. Neyse artık öğretmenini arayacağım birazdan. Yarın gitmesin, salı günü götürürüm okula. Artık çünkü çok niyetlendik. Çocuklar da sevindiler. Kendilerini motive ettiler. Anneanneme gideceğiz. Bugün orada kalacağız falan diye.
Benim niyetim güya bir gün annemde kalırım, bir gün de kayınvalidemde kalırım diyordum. İşte okul olduğunu unutmuşum. Artık bugün annemde kalırım. Yarın da kahvaltıdan sonra kayınvalideme geçerim. Akşama kadar kayınvalidemde kalırım. Akşamüstü zaten artık günler uzadı. Saat 7-7.30'da hava kararıyor. Akşam 7 gibi falan, yani hava kararmadan dönerim eve. Zaten Ali gündüze dönüyor. 6'da çıkıyor. 6'da burada oluyor Ali. Olmazsa Ali Esentepe'ye gelir. Oradan beraber döneriz eve. Öyle bir plan yaptım bakalım. Şimdi kalkacağım hemen. Bir günlüğüne gittiğimiz için öyle çok fazla kıyafet almayacağım yanıma. Çocuklara birer kat yedek alacağım. Yakup için 2-3 kat alırım. Bezini alırım. İşte sütünü, mamasını, cici bebesini falan alırım. Öyle. Bugün anneme gidelim bakalım. İnşallah yarın sizlere annemde, kayınvalidemde farklı farklı videolar gelir inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.